Arkadaşlar merhabalar. Çevre akımları yöntemi ile ilgili örneğimizle karşınızdayız. Dilerseniz bu örnekte bu I akımı sorulmuş bize, bunu nasıl buluruz ona bir göz atalım. Burada döngü olarak 3 tane yer var. İngilizce'de loop diyoruz. 3 tane loop'umuz var. Bu bölgedeki loop'ları öncelikle aynı yönlü akım yönlerini alarak bu çevre akımı sorusunu bu şekilde çözmeye başlıyoruz. Öncelikle mesela şu yönlü bir I1 olsun diyorum. Daha sonrasında ise bu yönlü bir I2 olsun diyorum. Burada dönen akımımızın da yine hepsini dikkat edin. Hepsini saat yönünde alıyorum. Burada dönen akımım da I3 olsun diyorum. Daha sonrasında ise I1 için, I2 için ve I3 için olan Kirchhoff'un gerilim kanunlarını yazarak işleme başlıyoruz. Şimdi I1 için diyerek başlayalım. I1 için nasıl yazarız buna? Şöyle bir göz atalım isterseniz. Şimdi ben her zaman gerilim kaynağından başlıyorum. Burada da saat yönünde gideceğim için buradaki gerilim kaynağına şu şekilde yapıyorum. Buraya diyorum ki eksi kısmı 0 olsun. Şu kısmı 28 olsun. Eksi 28'e 0 da diyebilirdim ama biz genelde biliyoruz ki toprak kısmına, eksi kısmına 0 dediğimiz için tanıdık gelsin diye buraya 0 dedim. Bu tarafa 28 voltu verdim ki artıdan eksiği çıkarınca aradaki kaynağı versin. Şu an şu durumda buraya 0 demem ve 28 demem demek. Bu loop'u en son burada bitir. Başladığım yerde bitireceğim. O yüzden bu şekilde hazırladım ve şimdi 0 kısmından yola çıkıyorum ve şöyle diyorum. 0 voltla yola çıktım. Önüme gelen akım çarpı direnç kısımlarını çıkartıyorum ve önüme ilk burada gittiğimde akıma I1 olan bunun üzerinden sadece şu yazdığım I1, I2, I3'ten sadece I1 akıyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla I1 çarpı 6 ohm'u çıkartıyorum. 6 çarpı I1. Daha sonrasında ise bu döngünün devam ettiği yerde 2 ohmluk dirençle karşılaşıyorum ve burada 2 ohm'dan bir şeyi çıkartacağım. Akımı bulmam lazım. 2 çarpı direncin değeri çarpı akım yazmam lazım. Ve buradaki ana karakterim I1 olduğu için önce I1'i yazıyorum. Ve dikkat etmeniz gerekiyor. Bu 2 ohm'un üzerinden hem I1 bu yönlü geçiyor, saat yönünde, saat yönünün tersi yönünde I2 saat, yani yukarı doğru I2 giderken aşağı doğru I1 gidiyor. İkisi de saat yönü de, yani I1 bu tarafa doğru giderken I2 yukarı yönlü gidiyor. Yani zıt bir durum var burada. Dolayısıyla I1'den I2'yi çıkarmam gerekiyor.
Daha sonrasında ise bu loop'tan tamamlamaya devam ediyorum. En son nereye geldim? 28 voltluk kısma nereye geldiysem oraya eşitliyorum. Siz bunları farklı türde de yapıyor olabilirsiniz. Bu eksi 28 vesaire ile de tamamlıyor olabilirsiniz. Yani bu eşitliğin bu tarafına yazarak. Ama ben genelde bu şekilde yazmayı tercih ediyorum. Şimdi I2 için olan kısma baktığımızda I2 için yazıyorum. I2 için de yine buradaki gerilim kaynağından başlayacağım ve yine aynı şeyi yapıyorum. Eksi kısmına 0 diyorum. Artı kısmına 8 diyorum ve buradan yola çıkacağım. Çünkü saat yönü buradan başlamak daha mantıklı geldi bana. Sıfırdan yine yola çıkacağım ve önüme gelen direnç çarpı akım değerlerini çıkaracağım. Yine burada bakın 2 ohm'a geldim. Biraz önce olduğu gibi, şurada olduğu gibi. Ama bu kez dikkat etmem gereken şey ana karakterim I2. Yine 2 ohm'la bir şey akımın çarpımını çıkartmam lazım. Şu çıkartma işlemiyle. Ama burada ana karakterim I2 olduğu için önce 2'yi yazıyorum. Daha sonrasında ise bu 2 ohm'un üzerinden I2 yukarı doğru, I1 aşağı doğru gittiği için çıkarmam gerekiyor. Neyi? I1'i. Bu kez dikkat edin. Burada ana karakter I1 olduğu için önce onu yazıyorsunuz. Burada ana karakterim I2 olduğu için önce onu yazıyorum. Ve yoluma devam ettiğimde ilerledim, ilerledim, ilerledim. Şu I2'yi dönüyorum. Dönüyorum ve şuraya geldim. Buraya geldiğimde bakıyorum 4 ohm'dan bir akım çarpımını çıkartmam lazım. Peki onlar kim? Ana karakterim I2 olduğu için önce onu yazıyorum. I2 aşağı yönlü, I3 zıt yönlü olduğu için çıkarmam gerekiyor. Kimi? I3'ü ondan çıkartmam gerekiyor. Daha sonrasında ise bu loop'u nerede tamamlıyorum? Bakın bu döngüyü 8 volt noktasında tamamladığım için geldiğim noktaya eşitleyerek, yani 8 volta eşitleyerek bu döngüyü de tamamlıyorum. Son olarak I3 için olan kısmı yazacağım. Şuraya I3 için diyorum. I3 için de şöyle bir kural uyguluyorum. Dikkat ederseniz bu I3 için olan kısımda herhangi bir gerilim kaynağı olmadığı için ben şöyle bir yöntem izliyorum. Diyorum ki şurası mesela şuradan yola çıkayım ve en son buraya geleyim ve buraya eşitleyeyim. O zaman şöyle yapıyorum. Mesela burası herhangi bir Vx noktası olsun diyorum. Ve şöyle yazıyorum. Yine Vx ile yola çıkıyorum. Şöyle yapalım. Vx'ten çıkartarak, yani önüme direnç çarpı akımları çıkartarak üsttekilerde olduğu gibi devam ediyorum. Mesela buradan yola şu loop döngüsünde şu tarafa doğru devam edeceğim şöyle ve şuraya geldim ilk. 4 ohm'la bir şeyin akımını yazmam lazım. Onu çıkartacağım. Ne var burada? Yine ana karakterim I3 olduğu için önce I3'ü yazıyorum. Daha sonrasında ise I3 yukarı yönlü, I2 aşağı yönlü olduğu için, zıtlık olduğu için birbirinden çıkartmam gerekiyor.
I3 eksi I2'nin 4 ohmla çarpımını çıkarmış oldum. Nereden başladım? Vx noktasından. Sonra devam ettim. Bu loop devam ediyor bu döngü ve bu 12 ohm'un üzerine geliyorum. 12 ohm'un üzerinde ise sadece I3 olduğunu görüyorsunuzdur. Dolayısıyla eksi direnç değeri çarpı, yani 12 çarpı I3 değerini yazıyorum. Ve burayı açtıktan sonra nereye ulaşıyorum arkadaşlar? Bakın Vx değerine tekrar ulaşıyorum. O zaman ulaştığım noktaya eşitleme mantığıyla yaptığımız için ulaştığım nokta tekrar Vx. Dolayısıyla Vx'e eşitledim. Dikkat ederseniz eşitliğin iki tarafında da aynı değer olduğu için bunlar otomatikman birbirini yok edecektir. İşte I1, I2 ve I3 için 3 tane bilinmeyenim var. I1, I2 ve I3 bilinmiyor. I1, I2 ve I3. Bunlar bilinmiyor ama elimde de 3 tane denklem var. Dolayısıyla bu denklem sistemi çözülebilir diyorum ve dilerseniz bu denklem sistemini önce düzenleyelim. Daha sonrasında ise hesap makinesiyle nasıl çözeriz ona bir göz atalım. Bu denklemleri şimdi ben şu bölgede düzenliyorum. Bu üç denklemi düzenlersek eğer arkadaşlar ve sıralamamızı da I1, I2, I3 sıralamasıyla yazarsak ki hesap makinesinde bu bize çok yardımcı oluyor. Şu denklemleri elde ederiz. Şimdi dilerseniz hesap makinesinde bu denklem sistemini çözdürelim ve bize sorulan i'yi bulmaya çalışalım. Ama unutmayalım i'nin değeri neye eşit? I1'in bu yönlü, I2'nin bu yönlü olduğu durum için ve i'nin yönü olan I2'den I1'in farkı. Onu en son tekrar yazacağız ama dilerseniz önce hesap makinesiyle bir çözelim.
Denklem sistemini hesap makinemizde nasıl oluştururuz ona bir göz atıyoruz. Öncelikle yine mod tuşumuza bastıktan sonra equation kısmı olan 5 numaralı tuşa basıyoruz arkadaşlar. Ve buradan 2 numaralı 3 bilinmeyeni temsil eden x, y, z için olan 2'ye basarak onu seçiyorum. Daha sonrasında ise A, B, C, D parametrelerim var. D'ye kadar var bakın. D'de var. Bu D denklemin en son eşit olduğu değerleri temsil ediyor. A, B, C ise sırasıyla verdiğiniz katsayıları temsil ediyor. Bendeki bu sıralama I1, I2 ve I3 şeklinde olacak. Dolayısıyla birinci denklemimizin katsayılarını yazarak işleme başlıyorum. Birinci denklemimde eksi 8 ile başlıyorum I1'in katsayısı. Daha sonrasında ise I2'nin katsayısı 2, onu yazıyorum. I3'ün katsayısı olmadığı için 0 yazıyorum. Ve 28'e eşit bu denklem, onu yazıyorum. Daha sonrasında ise ikinci denkleme geçtim. İkinci denklemin I1 katsayısı 2, I2 katsayısı eksi 6, I3 katsayısı ise 4. Ve bu denklem kaça eşit diye baktığımda 8 eşit, eşit değerini giriyorum 8. Daha sonrasında ise üçüncü denklemime geçtim. Üçüncü denklemimde I1'in katsayısı 0, I2'nin katsayısı 4, I3'ün katsayısı eksi 16 Ve bu denklem sistemi sıfıra eşit. Şimdi artık denklem sistemimi hazırladım ve artık eşittire basarak köklerimi sırasıyla x için i1, y için i2 ve z için i3 şeklinde bulacağız. Bakalım nasıl değerler geldi. Evet, buradaki bölme işlemi yani eksi 13 bölü 3, bunun diğer değerini görmek için şu şekilde SD tuşuna basarak eksi 4.33 amper i1'miş. I2 eksi 10 bölü 3 amper, yani yaklaşık olarak eksi 3.33 ampermiş I2. Ve I3 değerim de eksi 5 bölü 6, yani yaklaşık olarak eksi 0.833 amper değerine eşitmiş.
Evet, gördüğünüz gibi I1, I2, 3 değerlerini şu şekilde bulduk. Onu tekrar yazıyorum buraya. I1 değerimiz eksi 4.33 amper olarak geldi. I2 değerimiz eksi 3.33 amper olarak geldi. Ve I3 değerimiz de eksi 0.833 amper olarak geldi. Peki bize sorulan neydi? Ona bir göz atalım. Bize sorulan ise i'di. Peki buradaki i'yi yazacak olursak nasıl yazarız? I eşittir diyoruz. Dikkat edersek i'nin geçtiği yer 2 ohmluk direncin üzerinden yukarıya doğru akan akım. Burada yukarıya doğru akan akım hangisi ise onu diğerinden çıkartmak zorundayım. Çünkü zıt yönlü birbirine. Demek ki I2'den I1'i çıkarırsam yukarı yönlü bir I akımı kalır diyorum. Ve dolayısıyla diyorum ki I akımı I2 eksi I1'e eşit. O zaman I2 eksi I1'i tekrar yaparsak I akımını da buluruz. I akımı eşittir I2 eksi I1. O zaman arkadaşlar I2 değerim ne? Eksi 3.33 amper. I1 değerim neye eşit? Eksi 4.33 amper. Eksi 3.33'ten eksi ile eksi artı yapacağı için eksi 3.33 artı 4.33 daha 1 amperlik bir I akımımız varmış arkadaşlar. İşte bu şekilde i'yi bulmuş oluruz. Başka bir örnekte veya videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.